Arkadaşlar merhaba. Deprem sonrası ilk videomuzu atıyoruz. Bütün depremzedelere geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Aynı zamanda yakınlarını kaybedenlere başsağlığı dilerim. Ee, yani Türkiye'de herkesin, hemen hemen herkesin ya yakını ya arkadaşı ya bir şeyi depremde yitip gitti. Ne yazık ki benim ailemde de yakınlarımdan da var ne yazık ki. Ama hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Peki biz işimize bakalım. Bir hafta oldu ve piyasalara bakacağız. Bu Borsa İstanbul ne yapıyor? Kripto tarafı, Forex tarafı ne yapıyor? Bunlara bakalım. Öncelikle Bitcoin'den başlıyorum. Burada neyimiz var arkadaşlar? Pahalılık bölgelerine fiyat gelmişti. Burada akümüle oldu. Burayı buradan bahsediyorum. Ve aşağıya bir kırılım geliyor. Aynı zamanda burada bir S R Flip ara destek bölgemiz var. Bakın orası da kırılmış, tamam mı? Orası da kırılmış. Ama şimdi alt tarafa bakacak olursak burada bu malı ne tutabilir diye bakacak olursak şimdi bizim bu fiyat düşerken ki trendin son düşük tepe bölgesi, yani lower high'ımız arkadaşlar. Burası yukarı kırılıyor. Burası yukarı kırılıyor. Şimdi bizim neyimiz vardı? Düşüş trendinde bu malı shortlayanlar vardı. Pahalılık bölgelerindeki order bloklardan vesaire shortlayanlar vardı. Buradan da shortladılar. Ondan sonra fiyat geldi. Buradaki akümülasyon yani çok tehlikeli arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle mumları görünce yani buradan shortlamamak lazım. Tamam mı? Şöyle bir çıkışta belki ama şunu asla bu akümülasyondan sonra shortlamamak lazım. Buradan shortlayanlar illaki oldu. Bunların maliyet seviyeleri buralar. Zaten maliyetlenmişler bu geri dönüşle birlikte de. Genel olarak arkadaşlar burası kırıldığı için yukarı yani önemli bir ne olacak, destek seviyesi olacak. Bakın burada flag limitimiz de var. Hani buranın likiditesini aldırıp içeri fiyatı döndürmeye çalışan satıcılı market maker'larımız da var. Market maker mı artık bilmiyorum. Yani bakıldığı zaman şöyle bir bakalım. Burada neyimiz olmuş? Yani şuradan likidite aldırıyorlar arkadaşlar, tamam mı? Fiyatı buraya longları basıyorlar. Likidite aldırıyorlar. Fiyat içeri giriyor. Burada da likiditeler alınmış. Sonra fiyatın geri döndüğü yerde takviye nerede yapmıştır bu adamlar? Yani bu adamlar olarak düşünmemeniz gerekiyor sadece. Shortçular nereden shortlamıştır? Son maliyet seviyeleri. Muhtemelen bu düşüşün mitigate edileceği seviyeler. Bakın buralardı. Tamam, buralardı. Burayı çizeriz arkadaşlar. Burayı yan tarafa kaydırırız. Aslında burası olabilir ama yani bakın şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Burayı çizeriz, tamam mı?
Fiyat oraya gelince ne yapmışlar bu adamı? Shortlamışlar. Burası da order block'a dönüşmüş. F T R'a dönüşmüş. Burayı da çizersiniz. Açıkçası emirlerin buradaki yoğunluğu şöyle olacaktır kabaca. Buranın içine girdikçe yoğunlaşacaktır alım emirleri. Tabii ki fiyat burayı kırabilir arkadaşlar. Fiyat burayı kırabilir. Kırarsa da çok sert kırar. Çünkü bir talep bölgesine gelmişiz. Talep bölgesi oluşmadan önce bir likidite alınmış. Farklı bir insanlar terste bırakılmış vesaire. Başka bir ihtimalde ne olabilir? Yine buraların likiditesini fiyat almaya inebilir. Aynı zamanda şöylece bir çanak yapısı oluşturup çok sert kırılabilir yani. Çanak yapısı da var burada. Akümüle de oldu. Ondan sonra yani Power of Three ihtimalleri bir ihtimal masada görünüyor arkadaşlar. Ama yani bakacağız. Yani şu bu şekilde son bir dalga atacaktır buraya. Bu bloktan ben longlarım Bitcoin'i. Buradan longlarım. Buradaki aksiyona bakarız arkadaşlar. Yani çok güzel alıcı bulursa yukarı yeni bir dalga başlatır. Alıcı zayıf kalırsa bir düzeltme hareketi, buralardan tekrar içerilere girmek ister. Bitcoin tarafı bu şekilde. Buradan long ararım. Yani ben de şimdi gördüm burayı. Buralara emir bırakırım arkadaşlar. Ama gireceğim miktarı bölüp bırakırım. Gireceğim miktarı parçalara bölerim yani. Ondan sonra buradaki dönüşü de görünce ne yaparım? Eklerim. Fazla riskimi büyütmeden tabii ki. Ha şunlara da bakalım bak. Günlükte neyimiz var bizim? Şimdi bu dalganın, bu yükseliş rallisinin arkadaşlar yüzde elli seviyesi tam olarak yirmi bin iki yüz dolar civarlarına geliyor. Burası yine oradaki flag limitin, yani bu order bloğun likiditesini de kapsıyor arkadaşlar. Burada aynı zamanda burada yine yüz günlük bizim E M A'mız varmış. Üstel hareketli ortalama var. Buralarda yine ne olabilir? Talep bölgesi olabilir. Dikkat etmek lazım. Ethereum'da da yine bakacak olursak yani bu yüzde ellisi, bu yükseliş dalgasının yüzde ellisi ve yüz günlük E M A buralarda kesişiyor. Burada aslında taleplerin yine olacağı seviyeler arkadaşlar ama bir önceki videolarda biz ne çizmiştik? Yani açıkçası şöyle bir destek bölgemiz varmış. Ondan sonra burası şu ihlallerle birlikte hiç kullanılmamış. O yüzden bunu kaldıralım. Başka ne çizebiliriz? Şurada var bir tane. Burayı çizebiliriz. Burayı birazcık güncelleyelim arkadaşlar. Şöyle mesela ucuz seviye alım yapacağımız için ne kadar ucuzlaştırabilirsek o kadar iyi. Ben biraz daha indirmek istiyorum bunu. Kabaca bakın yani burası bir S R flip yüzde ellinin de aşağısında yine E M A'yı kırmış oluyor. Ama o zaman Yani komple buralar ne olacaktır? Talebin olacağı bölgeler olacaktır arkadaşlar. Buradan bir yukarı B dalgası atacaktır. Buraları yıkacaksa bile buradan bir zıplar. Buralardan long ararım. Aranır yani. Pozitif, gizli pozitif uyumsuzluklarını verdiler mallar. R S I'larda e, desteklere geldi. Gördüğünüz gibi. Buralardan zıplatabiliriz. Onun haricinde ne olacak? Eğer düzeltme hareketi değilse de buradan farklı bir dalgayla buralara uzar arkadaşlar. Yani şu hareket şöyle bir şey belki beklerim ama buradan böyle bir şey çok beklemem açıkçası arkadaşlar. Öyle bir hareket için çünkü buraları toplamış olması gerekiyordu bence. Şuraları toplamış olması gerekiyordu diye düşünüyorum. Şimdi biraz iç zaman dilimine girelim bu Ethereum'da. Bir range çizecek olursak arkadaşlar range'imiz nedir? Şöyle bir range atalım. Hangi dalgaya attım? Range'i şuraya attım. Yani şöyle bir hareketten sonra geri çekilme vermiş olsa bu geri çekilmeye atar. Şuna atardım ama geri çekilme yok. Yükseliş dalgasına mecbur range'i attık. Çünkü o yönde oluşmuş arkadaşlar. Şimdi bu range'i atıyorum. Bu range'in e, deviyasyon seviyelerini belirliyoruz arkadaşlar kabaca. E, bu seviyelerde yine şuradan geliyor. Range low'dan high'a F I B trend temelli bu. Bir de E Q'suna bunu çektiğiniz zaman sıfır yedi yüz seksen altı ne olacaktır? Deviyasyonun muhtemel seviyesi olacaktır. Şu mavi seviyelerde bu deviyasyon seviyelerini gösteriyor. Yine o da neye denk geliyormuş? Bu logaritmik lineermiş. Şuraya baktığınız zaman bin dört yüz elli seviyeleri yine bir malı ufak bir zıplatabilecek bir seviye gibi görünüyor. Yani Power of Three yapacaksa oralardan zıplar. Yok ben biraz daha alıcıya ihtiyaç duyuyorum derse de buraya iner. Zaten bunu bir dikdörtgen olarak düşünürsek, yani bu akümülasyon aşağıya patlayınca ne oluyor? Akümülasyonun boyu kadar ezbere bir hedef arkadaşlar. Buralara gelince artık bu malın zıplama, buradan zıplama safhası gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi bir de D X Y'ye bakalım. D X Y arkadaşlar bir aylık fiyat boşluğundan çok güzel bir tepki aldı. Biz burayı bekliyorduk zaten. Şunu çizelim. Bakın buradan tepkiyi görüyor musunuz? Bu fiyat boşluğu breaker ile, yani breaker'larla kesiştiği için burası önceden dirençti. Yukarı kırılınca desteğe dönüştü. Böyle bir imbalansı kırıldığı için burası önemli bir seviye. Bu imbalansı o yüzden kullandık. Ne oldu? Fiyat buradan zıpladı. Şimdi dört H'a inelim. Burada yukarı market kırılımımız var. Bunu ben M S S olarak etiketleyeceğim. Şöyle bir M S S basalım. Şimdi D X'i incelememizin sebebi altını ve euroyu direkt olarak etkiliyor olması arkadaşlar. O yüzden D X Y deyip geçmememiz gerekiyor. Kriptocularla işimiz bitti zaten. Forex tarafına geçtik.
Videonun sonuna doğru da BIST anlatacağız. Keşke başa biz koysaydık ama gerçi BIST kapalı. Neyse, bakalım şuna. Burada yukarı M S S'imiz var arkadaşlar, gördünüz mü? Optimal girişlere denk gelen bir order bloğumuz da var. Buradan dönüşü yakalamak çok zor olacaktır. Dolayısıyla ne yapmak lazım? Açıkçası şu bir range oluşturabilir. Bu hareket kendi içinde bir range oluşturabilir. Deviasyonu da yine buradaki hem fiyat boşluğuna hem de ucuzluk bölgelerine geliyor. Yani bunu çizmedim ama bakın şurası fiyat boşluğu. Buradan ne olacak? D E X'e buradan zıplar arkadaşlar. D E X'e buradan zıplarsa Euro tarafı da düşer. Altında düşer. Ons altında düşer. Bakalım ona da. Yani bu da yine çok güzel. Şuralarda son hayır hayı, son tepeyi yaptıran order block aşağıya kırıldı. Bu orayı kıran imbalance, şu komple bu imbalance order block'ta kesiştiği bölgeleri bu imbalance'ın, bu fiyat boşluğunun ne olacaktır? Yine short için elverişli bölgeler olacaktır. Aynı zamanda şu range'in de deviyasyon seviyeleri kabaca oralara denk geliyor. Peki onun haricinde bunun destek bölgeleri nereler? Yani ben altını longlayacaksam arkadaşlar nereden longlamayı tercih ederim? Buradaki fiyat boşluklarından longlamayı tercih ederim. üç günlüğe atayım bakın. Şunları bir kaldıralım. Şu E M A'yı da bir örtelim. Şurada manipüle edilen destek bölgesindeki şu fiyat boşluğu iyi görünüyor yani. En ucuz seviye burası. Buraya gelsin, ben buna long düşünürüm. Ee, onun haricinde yapacak bir şey yok. Elimde altın yok yani. Ben, ben burayı beklerim. Peki ondan sonra şuralar zaten kompres yapılar. Burada çok alıcıyla karşılaşmayabilir. Buraları tekte de kırabilir. Trendin yönü aşağıya döndü zaten, görüyorsunuz. Şu yutan e, engulf'tan düşüş engulf'undan sonra burası zaten arkadaşlar neydi? Hem bakın şöyle çizelim burayı. Bir likidite alınıyor. Tamam mı? Bir likidite alınıyor. Sonra çok sert bir engulf aşağıya geliyor. Bu bölge M P L. Maksimum Pain Level seviyeleri. M P L'den satışı yedi. Dolayısıyla bu engulf çok pahalı seviyelerden geliyor. Artık trendi şu mumla birlikte döndüğünü trendin anlayabiliyoruz. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bu dipten bin altı yüzlü seviyelerden itibaren satıcının mumu, satış mumu nerede alıcıları yutmuş? Burada yutabilmiş mi? Yutamamış. Şu mum için konuşacak olursak bakın ondan önceki şu engulf'a bakın, hala fiyat bu engulf'un içindeyse, bu alım mumunun içindeyse fiyat hala bullish'tir arkadaşlar. Dolayısıyla üst tarafta böyle satış mumunun geliyor olması e, bu trendin aşağıya dönmesi için yeterli değil. Ama şuna bakacak olursak şu mumdan önce bunun gibi bir engulf yok. Fiyatı tutabilecek bir range al-, alıcı vesaire bir şey yok.
Dolayısıyla e, bu yutan engulf artık bu alıcıların momentumunun satış yönünde kaydını gösterdi. Onun haricinde ara destek bölgeleri ons altın özelinde neresi olur? Son lower low'un lower low'un geldiği bölgeler buralarmış. Ama oralarda kırılınca kullanılmış. Dolayısıyla buralar yine bir tepki verdirmek isteyecektir fiyata arkadaşlar. Ama o tepkinin ölçüsü ne olur bilemiyorum. Peki son olarak bir de Borsa İstanbul'a bakalım. Beton şirketlerinin hisseleri artacak diyorlardı. Yani bu bir temel analiz. Temel analizde çok işim yok arkadaşlar ama depremden sonra beton şirketleri artabilir. İnşaat şirketleri, beton şirketleri. Şimdi peki şuradan likiditemiz vardı. Yani burası alıcılı bölgeydi. Onun stopları duruyor. Buranın da stopları duruyor. Fiyatı şu an burada. Buraya kadar basacaklardır malı. Buraya kadar basacaklardır. E, dolayısıyla dönüşü buralardan aramak gerekir arkadaşlar. Şu etapta depremin ilk günü borsa kapanmadı. Dolayısıyla borsada çok sert satışlar gerçekleşti. Bu bir e, geç alınmış bir karar olarak görüyorum ben bunu. Biraz da erken kapanması, hiç açılmaması gerekiyordu. Velhasıl arkadaşlar bu Borsa İstanbul bu şekilde beton firmalarını, beton şirketlerini araştırıp analiz yapıp onlarda long yönlü işlemler kovalayabiliriz. doksan dokuz depreminden de sonra ne olmuş? Yani okuduğum kadarıyla borsa yine bir hemen kapanmış da hani bir çöküş e, aşaması olmuş. Sonra ralliler başlamış arkadaşlar. İnşallah yine aynı senaryo borsa tarafında da gerçekleşir. Borsamız çökmez de buralarda rallilere kalkar diye ümit ediyorum. Bu videoyu da burada noktalayalım arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.